Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bugün beni kırmayıp gelen Ali Taha ile beraber arena oynayacağız. Yani 1 vs 1 M4 dedi. Bakalım küçük oyuncu neler yapacak. Umarım fazla <laughs> yenmez beni. Yenerse sıkıntı çok büyük. Umarım yenmez diyorum. Bakalım, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Başlıyoruz. Bila bismillah. Ali Taha, umarım yenmezsin beni. Yenersen seni babana şikayet ederim. Oğlum elim alışmadı ya. Nerede bu uşak? Kaçtı. <laughs> Çok tehlikeliyim diyor. Aa, nasıl kaydım biliyor musun bak. Şuralara bir yere kaçayım ki. Bunda da deneyeyim mi onu? Ama Ali Taha yemeyebilir. Yemedi. Ali Taha neredesin? Ah! <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bak silah falan da bırakıyor hemen. Ali Taha'nın kanalını buraya bir yere etiketlerim. Yapabilirsem tabii. Oradan takip edersiniz. Çok tatlı bir çocuk. Daha kendisi 9 yaşında. Bilmiyorum, belki 10 olmuştur. Tanıştığımızda 9 yaşındaydı. Ama ne yapıyor lan o? Ah! Ali Taha neler yapıyorsun? Beni o kendi oyunlarında genelde 15-20 kill alıyor. O ne ara geldim be? Ah be Ali Taha'm be. Olur olur. Ali Taha bir telefon oyuncusu. Aa, kayıyor kayıyor kayıyor. Kaçarım ben Ali Taha. Daha bırakmam buraları.
Şuralara bir yere gidelim de. Demem o ki Ali Taha'yı takip edersiniz. Çok zevkli maçları var. Genelde babasıyla oynuyor. Bir günde biz davet edeceğiz. Biz de oynarsa çok tatlı olur. Allah be. Hayır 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 hayır. Tüh, yanlış yaptım. Zaten her şey birbirine girdi orada. Bakayım buradan vurabilir miyik? Orada mısın? Değilsin. Bu tarafta mıydı lan? Mevzular değişti. Ali Taha info vermiyor. Ama cover me. Bir de Ali Taha'nın abonesi 2000 olacaktı. Bilmiyorum oldu mu olmadı mı. Ali Taha'ya her şey serbest. İstediği gibi isterse. Allah! Ali Taha'ya her şey serbest. Ali Taha istediğin gibi oyna. Şunu da açayım da belki konuşur belki. Şunu da açalım. Hayır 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 hayır. Bilgisayara karşı yani böyle oynaması normal. Nerede? Arkamdan geliyor lan. Hayır hayır hayır.
Tamam.
Aman aman.
Tamam. Şükür.
Babası da var yanında. Abi affet, kusura bakma. Lan nasıl vuruyor? Ama. Alkış. Çok tatlı vurdu. Oo. Oğlum çok seri kaçıyor bu. Zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor. Ali Taha hep oradan çıkmam ki ben. Yapacak bir şey yok. Bakayım nereden geliyor? Burada. Aha geldi lan. El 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 el. <laughs> Çok tatlısın be. Vallahi çok tatlısın. Vurma lan. Tekteymiş, canı yokmuş. Şuradan silah al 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 al. Geldi bak, geldi burada. Allah'ım ölüyordum ha. Aman biz silah bırakmayı öğrenemedik ya. Kaçacağım. Sıkıyor lan hala. Aha benim mouse gitti. Oh. Tam geldi kendine de.
Ah! <laughs> Güzeldi güzeldi. Benim mouse yine gitti. Silahı çeviriyorum, adam hareket ediyor. Ah, gitti o da. Amanın amanın. Alita sen burada kötü olsan bile emin ol o oyunlarda öyle güzel winler çıkarıyorsun ki. Ah! Lan öldü sandım. Ölemedi. Ölemedi gitti. Oho! Bu beni oyunu bitirir. Ben finish'im. Oradan beni zıplayarak vurması çok tatlı, çok tatlı geliyor. Akın akın geliyor. Orada değildir o. Allah oradaymış lan. Eğilmemle aparkatı bir kodum. Alita'nın babası affet. Şuralarda bir yerde 3 dakika bakalım bitecek mi? Lan ikinci silaha geç. Niye böyle yaptı bugün ya? Buralarda bir yerde. Aha. Amanın amanın. Tamam öleceğim öleceğim. Az kaldı. Nerede lan? Hayır. Ya yine başladık. Yine başladık tırmanmalara bilmem nelere. Ben bu akşam oyun oynayamayacağım galiba, belli oldu. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Nereye çıkmış lan o? Adam her şeyi biliyor ya. Bu tabi belki bilgisayarda daha farklı da tablette veya telefonda bu kadar seri olmadığı için. Oy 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 oy, iki tane. Üç de burada olsun. Geldim hadi buradayım. Geldim işte dostum yüzün gülsün be. Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın be. 1,5 dakika var. Hadi koçum.
Yenersin beni. Aha. Aa! Aa! Gerçekten aa yani. Ya bu nedir ya? Nasıl vurdum ben de bilmiyorum ama bir şekilde vurdum. Ali Taha sen de affet be kardeşçik. Bak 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 bak. Nerede lan o? Buraya doğru geliyordu. Gelmedi. Cover me. Baba uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Lan. Neredesin lan? Allah cezanı. <laughs> Lan son sayıyı vereceğiz. Verdik galiba ya da son sayıyı. Aha. Son sayıyı yine vermedik. Ali Taha. Affet. Çok seviliyorsun kardeşim. İnşallah şurada konuşuruz bakalım. Ali Taha nerede nerede nerede? Bir tane araba yapıştır. Hop. Tatlı. Oh my goodness.
Çok iyi oynadın.
Ali Taha çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel oynadın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ne baba?
Kusura bakma.
<laughs>
Ali Taha inşallah başka bir gün normal bir oyun oynarız seninle.
Ama yine de fark yemedik. Gene de iyi bizim için.
Ya dur bir duymuyorum.
Aynen. <laughs> Aynen doğru. Ali Taha vallahi maşallahın var. 10 numara oynuyorsun. Ellerine sağlık.
Hmm, teşekkür ederim.
Bunu büyük ihtimal hazırlarım. Yarına atarım. Belki bir sonraki sefere beni perişan edersin.
Sen de eline sağlık.
Sen çünkü sürekli oynuyorsun. Ben oynayamıyorum.
Eren gel oynayalım mı?
Eren gel çok uzun. Benim yarın işim var. <laughs> İşe gitmem lazım.
Livik?
Livik olur. Livik'e gireceğim şimdi. Tamam.
Aha, bu arada ben video çekiyordum.
Ha, ben de video çekiyordum.
Ha,
Ben atacağım yarın. Ayarlayıp. Görürsün kendini, tamam.
tamam. Tamam.
Hadi öpüyorum seni, kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Görüşürüz.